Şimdi asker canı neler ister, uykuda Mevla.
Şimdi ben ee, Doch iyi gider sayfası. <laughs> Doch iyi gider sayfasındaki story'yi gördüm.
Kartını mı reddediyorsun?
Askerlik ücretini öde diye.
Kartını mı reddediyorsun?
Bir de Spotify playlistini güncelle diye gördüm oradan, tamam mı? Sonra dışarıdaydım, aklıma geldi. Aynen Serkan hatırlattı. Ee, bir de Instagram story'den hatırlattı yani, böyle mesajlı falan da değil yani. Tamam mı? Ulan dedim dışarıdayken dedim ben bir Ziraat Bankası'na gideyim de şu askerlik ücretini dedim bir yatırayım.
Hı hı.
Sonra ben kardeşim dışarı gittim Ziraat Bankası'na. Sıramı aldım. Selamünaleyküm, aleykümselam. Dedim ben askerlik ücretini yatırmak istiyorum dedim, bedel ücretini. İşte T C'mi falan gözüküyor zaten orada, sıra alırken giriyoruz zaten T C'yi. Sonra dedi ki borcun çıkmamış. Ben de dedim ki nasıl yani? Dedi ki ne zaman, dedi ki sisteme bazen geç düşebiliyor dedi. Ben de dedim ki ben dedim sağlığı dedim yirmi Aralık'ta tamamladım dedim. O da bana dedi ki sen bedelli askerlik ödeme zamanını geçirmiş olabilirsin dedi.
Ben sana demedim mi peki onun zamanı var diye?
Dur bir dakika. Dedi bu bedelli askerlik zamanını yatırma ücretini geçirmiş olabilirsin dedi bana. Ben de dedim ki ne bok yiyeceğim. Adam bana böyle yaptı. Yaptı. Ondan sonracığıma yapma dedim abi. Dedi yaptım bile. Neyse öyle olmadı da. Şey öyle oldu bu arada. Şey son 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 kısmı öyle olmadı. Ee, altı ay da girmiyor bana. Ben üniversite bitirmediğim için bir yıl giriyor diye biliyorum ben.
altı ay giriyor kanka. Askerlik altı ay zaten.
Her türlü mü altı ay giriyor? Tamam o zaman.
Her türlü altı ay. Ne yaparsan hep altı ay.
Tamam. Şimdi zort değil arkadaşlar. Dur, zort değil. Şimdi biz ee, işte neydi onun adı? Araya komutan momutan falan filan şey yaptık. Soktuk. Dedik ki ya bizde böyle bir sıkıntı var. Çünkü gerçekten benim bir sıkıntım bu. Niye? Çünkü ben E-Devlet'ten kayıt olduğumda, E-Devlet üzerinden kayıt olduğumda ben bana dediler ki işte başvurunu buradan tamamla. Evet tamamladım. Sonra işte e, sağlığını kontrol et. Sağlık işte şeyinden geç. Tamam oradan da geçtim. Benim ekranımda ne şey yazıyor ödeme için şu iyi bana para gönderin ya da şimdi şu tarihler arasında Ziraat Bankası'na gidip bedelli askerlik ödemesini yapmanız lazım. Bilmem ne, hiçbir şey yazmıyor bende. Hiçbir şey yazmıyor bende. Ben de o as- bedelli askerlik başvurusunu yaptıktan sonra da benim Askerlik tecilim on üç Mayıs iki bin yirmi ikiye kadar uzatıldı, tamam mı? Ben de dedim ki ha dedim herhalde dedim bedelli askerlik başvuruları şu anda açık değil. Benim tecilimi o yüzden on iki on üç Mayıs iki bin yirmi ikiye kadar uzattı diye düşünüyorum kendi aklımdan. Tamam mı? Anasını satayım ne alakaysa bana diyor ki bedelli askerlik borcum bulunmamaktadır. Lan dedim parayı ödeyemedim. Parayı ödeyemediysen böyle böyle dedi. Şimdi ben altı ay mı gideceğim dedim. Sonra işte komutanı momutanı aradık. İşte benim e-devletime bir şeyler yaptılar bu arada. Benim sistem bug'a mı ne girmiş büyük ihtimalle. Bir şey olacak ben anlamadım. Askerlik şubesine gittiğimde şöyle bir sıkıntı oldu. Ee, abi dedim ki ben bu askerlik şubesine gideyim de askerlik şubesinden öğreneyim dedim bu konuyu. Hani yüz yüze bana anlatsınlar. Abi askerlik şubesine gittim. Kapının önüne bir tane telefon koymuşlar. Tamam mı? Çevirmeli. Telefon koymuşlar şöyle. Çeviriyorsun ya işte sıfır. Zıng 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 zıng. İşte bir dın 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 dın. iki dın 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 dın. O var ya. O telefonu koymuşlar. Ben diyorum bedelli askerlik hakkında bilgi alacaktım diyorum. Adam bana diyor ki telefonla yirmi yediyi tuşla. Dışarıda soğukta telefonla konuşuyorum. Ben bedelli askerlik başvurusu nasıl yapacağım? E-Devlet'e giriyorsun kardeşim. Ondan sonra şurada şöyle bir şey var kardeşim. Öyle kardeşim. Tamam anladım, teşekkür ederim. E ondan sonra diyor ki bana bedelli askerlik ödeme zamanını geçirdin. Oğlum zamanı nasıl vardı ki? Zamanı mı vardı yani bunun?
Evet kanka, zamanı var.
E kanka bende hiçbir şey yoktu, ekranımda yazmıyordu bak.
Tamam da bak askeriye nedir biliyor musun? Askeriyede mantık yoktur kanka. Bunu sağdan soldan duya duya bilirsin. Ki ben de sana dedim kanka ödemenin belli bir zamanı var diye.
Kanka bak yedi
Ödemezsen kaçağa düşersin dedim.
Kanka bak yedisinde haber yayınladılar, tamam mı? yedisinde açıklama yapıldı.
Askerlik durum yaz durum.
Ha dur bak. iki bin yirmi iki yıl ha bak iki bin yirmi bir yılında bedelli askerlik hizmetinden yararlanmak üzere başvuran ve ödemesini tamamlayan yükümlüler.
Bu sen değilsin.
Şuradaki ben değilim ama buradaki benim yani. Ödemesini tamamlayan yükümlüler iki bin yirmi iki yılında aşağıdaki celp ve sevk dönemlerinde bir aylık temel askerlik eğitimi yapmak için sevk edileceklerdir.
Hayır, o sen değilsin.
Şimdi
Oğlum E-Devlet'ten benim dediğimi yaz sen yukarı.
tamam kardeşim, ben şimdi bir E-Devlet'e yan taraftan giriyorum, tamam mı? Gio'nun aklına uyuyorum şu anda.
Bak gir.
Umarım diyorum ekranda başka bir şey gözük...
Gir abi. Tekini gir. Evet.
Kanka buradaki şey çıkıyor işte.
Sorgula kanka.
on iki Mayıs ya da on üç Mayıs diye çıkıyor yani.
Ne şu an ne gözüküyor?
Bak on iki sıfır beş iki bin yirmi iki tarihine kadar askerlik ile ilişiği yoktur diyor.
Tamam, kafan rahat o zaman.
Lan ne kafan rahat oğlum, on ikisi geldiğinde de kafan rahat mı diyeceksin?
Kanka Mayıs'a kadar demek ki sana dokunmuyorlar şu an. Mayıs'a kadar ödeme yapabilirsin sen.
Kanka oğlum Mayıs'a kadar ödeme yapabilirim. Alo tamam, Mayıs'a kadar zaten ödeme yapabiliyorum. Bankaya gittiğimde diyor ki ödemen yok. Ödeme ta...
O zaman şey çıkar kanka. Ee, e, ananı satayım gene ceza gelmiş.
La otoyol ihlali yemişim ya. Gene ceza gene ceza yemişim, yeter ya.
<laughs>
otuz dört D C otuz dört plakalınızda otoyol tarafından İstanbul İzmir otoyolunda Bursa Kuzey otoyolundan geçiş yaptığınız ihlalli olarak kaydedilmiştir. Ağzına sıçayım ya.
Siz ne
Gene mi ya?
Öyle.